Eliar T7700 PT100 sıcaklık kalibrasyonu yaparken PT100'ler ikisi de boşa alınır oda sıcaklığına. Şifre 1. Şifre 1 Eliar yazarız. Okeyleriz. Ondan sonra sistem, proje, kalibrasyon, F5, analog input, F3'ten listeleriz. Sıcaklık kalibrasyonları, sıcaklık, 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 kış. 1 yaparız. Listede 1 gösteriyor. F5. Şu değeri değiştirdiğimiz zaman şuradaki okunan değer değişir. Örnek 4 yaptığımız zaman değer değişiyor. Tekrar 5'e alırız. Değer tekrar değişiyor. F5'e basıp kaydedip çıkarız. Kalibrasyon tamamlanmış olur.